Kür tarifleri vereceğim. Hemoroid bir sürü insanın, kadın erkek, neredeyse bir sürü insanın muzdarip olduğu bir dert.
Olmayanı var mı? Ben yok, hiç duymadım. Yani bugüne kadar
Doğumla çıkan var, yedikleriyle çıkan var. Bir sürü şekilde bu hemoroidden insanlar şikayetçi.
yani bu efendim obez olan birinin mutlaka basuru yani hemoroidi vardır. Meme diyoruz çünkü halk dilinde çok farklı bu.
Niye çıkıyor o memeler?
Şimdi neden çıkıyor?
Doğumda çıkanlar.
Şimdi beden metabolizması, yani bağışıklık sistemi düştüğü zaman bedende bu kalın bağırsaklar biliyorsunuz bağışıklık sisteminin %80'ini teşkil eder. Bağırsaklarınızda da neler var? İşte nozotlar, helmintler, parazitler, çok olumsuz mikrop diyebileceğimiz, halk dilinde konuşalım. Canlılar var. İşte bunlar ne yapıyor? Yanlış beslenmeden dolayı, işte şimdi eti yedik, karbonhidratı, pirinci de yanında yediniz, altına bir künefe, her şey karıştı, beden bunu süzemiyor. Bakın şimdi neden oluyorsunuz şimdi? Bir kere bunu anlatalım. Balık tutmak. <clears throat> Şimdi eti yiyorsunuz. Etin diyelim ki 10 asit derecesi var. 8 asiti yolluyor. Çok sert. Bakın bilinçlenin. Kozmik bilime, bilince erişmemiz lazım. Eti yediniz, 8 asiti yolladı. Tam onu yakacak, arkadan siz makarna yiyorsunuz. Veya bir dilim ekmek yediniz.
Al.
Ekmeği de gördü, karbonhidrat. Dedi ki buna da 2 asit lazım. 2 asit yolladı. Yani mantıken ironi yapıyoruz. 8 ile 2'yi topla 10 eder, ortalaması 5'e düştü. Ne eti parçalayabiliyor, parçalayamıyor ve yediğiniz ekmeğe, karbonhidrata, makarnaya da fazla geliyor, bulamaç haline.
Buyur.
Tabi bu ara durmuyor, o gidiyor aşağılara.
Çöp tenekesi gibi günah.
Parçalanmadığı için bu, safra kesesi de zaten herkesin bozuk, karaciğeri bozuk olduğu için milyonlarca kişinin maalesef safra kesesi alınmış. Asla siz olun, safra kesenizi pat diye aldırmayın.
Aldırmayın.
Biraz sonra kampta göreceksiniz neler oluyor. Onun için salgı yapamıyor. O zehir akacak ki yediğiniz yemeğin üstüne parçalasın. Kese yok. Varsa tıkalı. Karaciğer enzimi bir yerde oradan salgılanıyor. Ne oluyor? Aşağı doğru gidiyor. Bu ara diyor ki devam et, yoksa yine yiyecek biraz sonra bu diyor. Yani 2 saat sonra, hele diyorlar ya 2 saatte bir ye diyen bir de bir ruh var ülkede.
Kaç diyor, kaç. Kaçın. Kaçın geliyor.
Ne demekse bu. Allah Resulü 4 saatten önce yemeyin diyor. Taam üstüne taam yemek haramdır diyor. İbn Sina diyor böyle diyor. Bütün dünyada ne kadar bu sahada uğraşan varsa 5 saatten önce yemek yenmez diyor. Birileri 2 öğün hep de 2 saatte bir yiyin diyor.
Yok öyle bir şey be.
Bu çok önemli.
Vallahi.
Yediniz bunu, aşağı gidiyor, gidemiyor işte. Oralarda takılıyor, ediliyor, silyalar oradan içinden hiçbir şey alamıyor. Kabız oluyorsunuz halk dilinde. Kabız oldu mu ne oluyor? O bağırsağınızın içi kurum bağlıyor. İnanın soba borusu gibi, biraz sonra maranki.com'da da var, bütün bu görüntüler olacak.
Pis.
Orada şeyi gösteriyor. Baca kurumu gibi atıyor insanlar bunları. Baca temizlenmeyince soba yanar mı? Yanmaz. Ya işte bu tıkanmış bu kadar. Buradan gittikçe ne oluyor? Bozarak gidiyor ve siz orada kalın bağırsağınızda memeler oluyor, dışarı çıkıyor, fistül oluyor. İşte onu kesiyorlar. Kestirdi mi yine bak. Ben bu kestirmeye karşıyım.
Sakın diyor hocam.
Tiroidiniz olsun, diziniz olsun, beliniz olsun, omurganız olsun, sırtınız olsun, kalbiniz olsun. Nereye ya, bir kesmeden bir gelin şu kainat eczanesinde neler var. Kesme 50 yıldır çıktı. 7000 yıldır ne oluyordu bu insanlar? Bu metotları dinleyelim, doktorunuza danışarak bunları bu şekilde yapın. İşte o memeler çıktı. Sakın, ben çok biliyorum, sandalyede oturamayan çok yakın akrabalarım var. Yani oturamıyor. Niye? Kestirmiş, kanıyor. Yatarken yüzü koyup yastık koyup yatıyor. Binlerce kişi. Bakın o bölgeler hassas. Kas sistemi çok önemli. Her yeriniz önemli yani. Kesilmek ne demek? Hocam derdi ki tırnağını keserken asla etine kaptırma derdi.